Yusuf Bey'in selamları var. Malumunuz teknoloji gelişti artık cep telefonlarından, tabletlerden, bilgisayarlardan tıpkı bir sayfayı çeviriyormuşçasına şöyle ekrana dokunup hatta böyle görsel de aynı yaprağı öbür tarafa koyuyormuş gibi kitap okuyabildiğimiz gibi Kur'an-ı Kerim de okuyabiliyoruz diyor. Dolayısıyla burada abdestsiz olma durumu değerlendirildiğinde biz mushafa dokunma gibi değerlendirebilir miyiz? Yoksa bu bir camdır, camın üstüne dokunuyoruz diye mi düşünmeliyiz demiş.
Yani mushafa dokunma hadisesi Kur'an'da geçtiği için hani la yemessuhu illel mutahharun ayetinden mes dokunmaktır. Eğer o metne, o sayfaya dokunmak gerçekten abdestli olmayı gerektirir. Fakat acaba saydam, sanal, bu tür ekranlar onun gibi midir? Fukahadan yaklaşım açıkçası onun gibi olmadığını söylüyor. Fakat yine de hassasiyet gösterip illa dokunacaksak yine de abdestli olmayı tercih etmek lazım.
Peki böyle okuduk. Yani elimizin altında tablet var ve Fatiha'dan başlayıp Nas suresine kadar okuduk, bitti. Hatim ettik mi?
Tabii ki nereden okursan okuyalım. İsterseniz bir metnin olması gerekmiyor.
Ezberden de okuyabiliriz.
Zihnimizden, ezberden de okuyabiliriz. Yani hatim dediğimiz şey Fatiha'dan Nas suresine kadar eksiksiz olarak okuyabiliyorsak bir yere bakarak veya ezberden hatim geçerlidir.
Eyvallah hocam.